Merhaba çocuklar, ne yapıyorsunuz bakalım?
Hoş geldin kuzen Joker. Batman'i bekliyoruz da.
<laughs> Otursaydınız niye ayakta bekliyorsunuz ki?
Oturmaktan yorulduk. Biraz da dikilelim dedik.
He, anladım. <laughs> Örümcek adam nerede?
Örümcek Baba Şimşek'le gitti Joker amca. Çok önemli işleri varmış.
He, hay Allah, ben de ona arabamı gösterecektim. <laughs> Batman'i niye bekliyorsunuz sorması ayıptır.
Onu Minecraft'a göndereceğiz kuzen Joker.
<laughs> Ne? Batman yine mi Minecraft'a gidecek?
Daha önce gitti mi ki?
Tamam, ben gidiyorum.
Örümcek Baba birazdan gelecek kuzen Joker. Bekleseydin biraz.
<laughs> Çok önemli bir işim çıktı, hemen gitmem lazım.
Tamam.
<laughs> Demek Batman yine Minecraft'a gidiyor. <laughs> Yine bizim hazineye göz dikti anlaşılan. Hemen kuzene haber vermeliyim.
Ne var be?
<laughs> Kuzen, iyi dinle. Batman yine Minecraft'a gidiyormuş, biliyor musun?
Ne? Minecraft'a mı gidiyormuş?
<laughs> Evet evet. Örümcek çocuk dedi. <laughs> Ne yapacağız?
He. Ona çok güzel sürprizlerim var. Bütün silahlarımı kuşanıp Minecraft'a gideceğim ondan önce. <laughs> Ona tuzak kuracağım.
<laughs> Tamam. Haydi görüşürüz bakalım.
Kuzen Joker de çok acayip bir işi he.
Kuzen Joker çok iyi birisi.
Örümcek Bebek, ben daha fazla bekleyemeyeceğim. Gitmem lazım. Batman de gelmedi.
Sen git, onu ben göndereyim Minecraft'ta.
Gerçekten mi? Gönderebilir misin?
Ben onu gönderdim ya, onu da gönderebileyim. Ben artık büyüdüm, abi oldum.
O zaman ben gidiyorum. Onu sen gönderirsin, tamam mı? Kusura bakmasın. Gitmem gerekiyor.
Tamam çocuk, ben göndereyim onu. Sen merak etme.
Tamam o zaman gidiyorum ben. Hadi görüşmek üzere.
Güle güle çocuk.
Heh, şimdi oldu kuzen. Minecraft'tayım. Yalnız bir vuruşluk canım kalmış. Ölmesem bari.
O zaman bir şeyler ya kuzen.
Yiyecek bir şey kalmadı. Şu silahları test edeyim de sonra yiyecek bir şeyler bulurum. Evet, bir sürü silah getirdim. Tabanca, makineli tüfek, keskin nişancı tüfeği, el bombası, roket atar bile var. <laughs> Benim hazinemi saklayıp benimle dalga geçersin ha? Bunu çok fena ödeteceğim sana Batman. Hele bir gel Minecraft'ta da bak başına neler geliyor. <laughs> Şimdi şu roket atarı alayım da bir test edeyim. Bakalım Minecraft'ta nasıl bir etkisi var. Aha, işte şuraya ateş edeceğim. Orada ev gibi bir şey var. Evet. Hazır ol. Nişan al, ateş. <laughs> Dağıttı var ya, evi darman duman yaptı. Bir de ateş edeyim. Bu da amma ağırmış ha. Şu tarafını ateş edeyim. Bam! <laughs> Bunu çok sevdim. Bir de şuraları ateş edeyim.
<laughs> Çok güzel ya. Kuzen var ya, ben buna bayıldım.
<laughs> Keşke ben de gelseydim.
Biraz da el bombası atayım. Nereye atsam acaba? Şuraya atayım. Hop. Ah, suya düştü. Bir daha atayım. Şu tarafa atayım. <laughs> Harika. Batman Minecraft'a gelip benimle dalga geçtiğine pişman olacak. Bundan sonra Minecraft'a uğramaz hiç. Evet, şimdi bir de diğer silahları deneyelim. Eh, mermi yok. İşte böyle. Yalnız bunun bir de dürbünü olacaktı. Tabancam da var. Heh. Çöl kartalı beş sıfır. Harika. Şimdi de şu makinalı tüfeği deneyeyim. Haha. Harika. Haha. Duvara bir şey yapmıyor yalnız. Şu camları ateş edeyim bakayım. Heh, mermi bitti. Heh. Ha ha. Örümcek çocuğun evinin camlarını dağıttım. Ha ha. O da yanlışlıkla beni uçurmuştu. Ben de onun camlarını yanlışlıkla kırdım. Var ya, bunlarla ne yaratık avlanır ha. Minecraft'ta hiçbir yaratık dokunamaz artık bana.
Kuzen, Batman gelmedi mi daha?
Hayır kuzen, gelmedi. Belki de gelmiştir ama burayı bulamamıştır.
<laughs> Belki de yaratıklara yem olmuştur.
<laughs> Evet kuzen, muhtemelen yem olmuştur. <laughs> Burada akşam oldu çünkü. Ya akşam oldu, hala yaratıklar yok. Silahlarım olmasa her yer yaratık do... Aa, öldüm. Öldüm yav. Batman gelmeden hemen dönüp o silahları geri almam lazım. Ama bir dakika. Ben bu köyü biliyorum. <laughs> Şu köye bir uğrayayım da öyle gideyim. Ne bakıyorsun be? Merhaba millet. Ben geldim. Hı hı demeyi bırakın. Size siyah giyen adamdan selam getirdim. Bana bir kasa altın vermeniz gerekiyormuş. Yoksa büyülü güçlerimi kullanırım, köyünüzü mahvederim. <laughs>
Ne elmasımız var ne altınımız var. İstersen bütün köyü havaya uçur. Hiçbir şeyimiz yok.
Nasıl yok ya?
Yaratıklar her şeyimizi alıyor.
Ne yaratığıymış?
Şu arkamdaki tepenin arkasında kaleleri var. İçi yaratıkla dolu. Bizden aldıkları her şeyi oraya depoluyorlar.
Demek öyle. <laughs> Tamam, ben onların icabına bakarım.
Tamam, kurtar bizi onlardan.
Tamam tamam, hadi ben gidiyorum. Hoşça kalın. <laughs> Batman'le sonra da uğraşırım. Zaten daha gelmedi. Şimdi hemen silahlarımı alayım, şu kaleyi basayım. <laughs> Bu silahlarla kimse önümde duramaz.
İşte geldim. Aha oradalar. Savulun yaratıklar. Komando Joker kökünüzü kazımaya geldi. Gelin bakalım gelin. Heh. Yaklaşın. Heh. Al bu da sana. Bu da sana. Tamamdır. Kalenin üstünde bir şeyler var. Bakayım. Heh, önce şunu halledeyim. Haha, uçtu. O ne ya? Örümcek mi? Örümcekleri hiç sevmem. Al bakayım. Heh. Bir tane daha var. Sen de bunu al. O ne ya? O duruyor. Vuramadın mı? Ha, uçmuş. Şimdi çıkayım şu tepeye.
<laughs> Ne yapıyorsun kuzen?
Yaratık avlıyorum kuzen. Dur şimdi burada bir kale buldum. İçi yaratık dolu. Kalenin kapısını uçurdum. Oha örümcek. Var ya bu örümcekler yüzünden canımın yarısı gitti. Hiç sevmiyorum ya, hiç sevmiyorum şu örümcekleri. Ölmüyor da. Heh. Sabah oldu. Sadece içeridekiler kaldı sanırım. Şu kuleyi de havaya uçurayım. Heh.
<laughs> Kalede ne işi var kuzen?
Kalenin içi altın ve elmas dolu. Masum köylülerin altınlarını ve elmaslarını alıp burada saklıyorlarmış bu yaratıklar. Canım azalmış yalnız. Bir şeyler yiyip geleyim. Oh, karnım da bir güzel doydu. Tavşanlar da çok lezzetliymiş ha. Bakalım içeride kimler varmış. Ha. Hehe, işi bitti. Oh. Hehe, daha okunu fırlatamadan nalları dikti. Aha, ok attı birisi. Vurdu beni ya. Al sana el bombası. Haha. Haha. Ya ben bunu niye daha önce akıl edemedim? Daha önce silahla gelseydim ya buraya. bin beş yüz kere ölmezdim. Hala geliyorlar. İçerisi yaratık kaynıyor ya. Bunların da işi bittik. Bakayım. Anam bu ne ya? Eh. Oh, abav. Nasıl hızlı geliyorlar bir de. Eh. Al sen. Aa. Ya niye dolmadı?
Ne yapacağım, ne yapacağım? Hızlı da koşuyorlar ha. Heh. Al sana. Ha, yine bitti. Şuna bak, çocuklarıyla peşime düştü ya. Al sana. <laughs> Alın. Al sana, bu da sana, bu da. Domuz gibi ses çıkarıyorlar. Domuz mu insan mı belli değil ya. Ha, demek masum köylülerin elmaslarını alırsınız. Heh, bir tane kaldı ama mermim bitti. Dur bakayım. Sen de bunu al. Heh. <laughs> O elmaslar benim olacak. Yalnız canım da bayağı azaldı ha. Cephanem de azaldı. Şuraya bir kere daha gireyim. Belki kimse kalmamıştır. Oh, anam, orada Enderman var. Bu silahlar ona da zarar verir mi acaba? Bir bomba atayım. Arkası dönükken üstüne atayım. Hadi. Heh, ne oldu? Aa, ışınlandı yav. Hiç etki etmedi. Aha, şunları atayım. Ha, kaç Joker. Patlayacak. Oha, ya vurdu beni ha. Ya, of, canım çok azaldı. Şimdi tahtalı köyü boylayacağım yalnız. Al sana. Ha. Ay, Enderman. Tamam, gidiyorum şimdilik. Gidiyorum ama daha fazla cephaneyle geri geleceğim. Yiyecek şeyler de alayım. İyileştirme iksiri de alayım. Yoksa burada ölüp gideceğim. Silahlarımı kaybetmek istemiyorum. Hem Batman gelmiş olabilir. Heh, ona da bakayım da. Zaten silahları onun için getirdim. <laughs> Buraya sonra tekrar gelirim.